Selam arkadaşlar. İsmim Duru. Birazdan anlatacağım hikayemin özeti şu. Hayat dediğimiz şey biz yarın için plan yaparken bugün başımıza gelenlerdir. Emir'le anaokulundan bu yana arkadaştık. Hep aynı okullara gittik. Birbirimizi görünce selamlaşırdık. Arada bir nasıl gidiyor gibisinden kısa sohbetlerimiz de olurdu. Lisede aynı sınıfa düşünce onu her gün görmeye başladım. Fakat aramızdaki ilişki yine de hatır sormadan öteye geçmemişti. Yalnız bir keresinde derste bana baktığını fark ettim. Ben de ona bakınca gözlerini hemen aşağı indirdi. Bana ilgisinin olacağı aklımın köşesinden bile geçmedi çünkü Emir okulun en popüler çocuklarından biriydi. Sevgilisi yoktu ama kızlar etrafında hiç eksik olmazdı. Onun tersine bense ancak okulun ezikleri listesine girebilirdim. Bir akşam hiç ummadığım bir şey oldu. Duştan çıkmıştım. Saçlarımı kuruturken telefonuma bir mesaj geldi. Baktım. Selam Duru, ben Emir. Emir mi? Emir'de benim numaram var mıydı ki? Haliyle çok şaşırdım. Herhalde bir arkadaşımdan almıştı. Gecenin bu saatinde neden mesaj atmıştı? Ertesi gün matematik sınavı vardı. Acaba onunla ilgili bir şey mi soracaktı? Emir, istersen arayabilirsin. Birazdan yatacağım ama şu an müsaitim, dedim. Mesajımı okudu fakat cevap vermedi. Aramadı da. Aradan bir saat falan geçti. Artık yatmam gerekiyordu. Ancak acayip merak etmiştim. Sadece Emir yazıp gönderdim. Hemen buradayım diye cevap verdi. Bir sorun mu var dedim. Yazdığı cevabı okuyunca kulaklarıma kadar kızardım. Cesaretimi toplayamıyorum. Biraz bekledim. Lütfen arar mısın diye yazdım. Bu kez aradı. Sabah hava aydınlanana kadar konuştuk. Uzun süredir benden hoşlandığını ama benden olumlu bir sinyal almadığı için açılamadığını söyledi. O gece sevgili olduk. Birkaç saatlik uykuyla okula gittim ve hayatımın en düşük matematik sınav notunu aldım. Bundan sonrası tam bir kurbağa prens hikayesi. Ama kurbağa olan bendim. Emir beni öptü ve prensesi yaptı. Aşk hiç ummadığım bir anda hiç ummadığım birinden geldi. En tuhafı da bir elmanın iki yarısı değildik. Aksine tamamıyla farklı dünyaların insanlarıydık. Ne kadar farklı olduğumuzu keşfettikçe birbirimize daha da çok aşık olduk. Onu bana verdiği için Tanrı'ya şükrediyordum ve ömrümüzün sonuna kadar birlikte yaşayacağımıza emindim. Günler inanılmaz hızlı geçiyordu. Selam Duru, ben Emir diye başlayan gece daha dün gibiydi. Ama biz ilk yıl dönümümüzü kutlayacaktık. Bir yıldır dünyanın en mutlu insanıydım. Kutlamayı pasta yerine en sevdiğim yiyeceğin üstüne mum dikerek yapmaya karar verdik. Yani pizzanın. Yıl dönümümüz hafta sonuna rastlamıştı. Akşam yedide pizzacıda buluşacaktık. Gündüz Emir hiç aramadı. Herhalde bana bir sürpriz yapacak, onun için hazırlık yapıyor diye düşündüğüm için ben de aramadım. Pizzacı bizim eve çok yakındı. Yürüyerek gittim. Emir'in benden önce geleceğini düşünmüştüm fakat gelmemişti. Saatin yedi olmasını bekledim. Hala yoktu. Aradım. Telefonu kapalıydı. Mesaj attım. Cevap vermedi. Tabii ki endişelenmeye başladım. Kendimi sakinleştirip bir süre daha beklemeye karar verdim.
Emir bir buçuk saat gecikmeyle geldi. Suratından düşen bin parçaydı. Kötü bir şey mi oldu dedim. Olmadığını söyledi. Son bir yılın en kötü anlarını o gece yaşadık. Hiç konuşmuyordu. Defalarca neyin var diye sordum. Her seferinde geçiştirdi. Sadece keyfinin yerinde olmadığını söyledi. Ancak bu keyifsizlik değil, başka bir şeydi. Onu ilk kez böyle görüyordum. Karşımda oturuyordu fakat aslında orada değildi. Kafası bambaşka bir yerdeydi. Emir ertesi gün okula gelmedi. Öğlen aradım. Telefonu açıktı ama cevap vermedi. Bu asla yaptığı bir şey değildi. Beni habersiz bırakmazdı. Saat başı aradım. Bir sürü mesaj yazdım. Hiçbirine dönmedi. O kadar endişelenmiştim ki anlatamam. Okul çıkışı evine gitmeye karar verdim. Evde misin, sana geliyorum diye yazdım. Kısa bir süre sonra cevap verdi. Lütfen gelme. Hemen aradım. Yine açmadı. Emir neler oluyor? Benimle konuşur musun? Diye mesaj atınca bu kez tek kelimelik bir cevap geldi. Yarın. O gece bir saniye bile durmadan ağladım. Öyle ki bir yerden sonra gözyaşlarım bitti. Sadece hıçkırıyordum. Emir neden böyle davranmaya başlamış olabilirdi? Onu kızdırmış mıydım? Benden bıkmış mıydı? Ailesiyle ilgili bir sorun mu yaşıyordu? Yüzlerce sebep düşündüm ancak hiçbiri mantıklı gelmedi. O benim ruh ikizimdi. Beni üzmek istemezdi. Her halükarda benimle konuşurdu. Kısacık da olsa bir açıklama yapardı. Başka bir sebep olmalıydı. Bunu da ancak sabah öğrenebilecektim. Hiç uyumadan şişmiş gözlerle okula gittim. Emir yine gelmedi. Artık bu kadar da fazlaydı. İlk dersten sonra sinirle eşyalarımı topladım. Ne olursa olsun evine gidecektim. Fakat dışarı çıkar çıkmaz Emir'i gördüm. Yolun karşısında öylece duruyordu. Koşarak yanına gittim. Ona sarıldım. Bana karşı hala çok soğuktu. Bir yere oturalım mı? Dedim. Yürümek istediğini söyledi. Ne diyeceğimi bilmiyordum. Tek kelime etmeden yürüyorduk. Sessizliği Emir bozdu. Duru, ben ayrılmak istiyorum. Lütfen nedenini sorma, dedi. Kulaklarıma inanamadım. Ayrılmak mı istiyorsun? Nereden çıktı bu? Emir, bana bir açıklama yapmak zorundasın, diyerek ağlamaya başladım. Sana karşı hislerim değişti. Bu konuda daha fazla konuşmak istemiyorum, diyerek adımlarını hızlandırdı. Bir şeyler söylemek istedim ama hıçkırmaktan konuşamıyordum. Birden koşmaya başladı. Durdum, arkasından baktım. Bu yaşadıklarım rüya gibiydi fakat ne yazık ki rüya olmadığını çok iyi biliyordum. Emir o hafta okula gelmedi. Dayanamayıp birkaç kez aradım. Açmadı. Bir daha da aramadım. Zaten bir sonraki hafta yaz tatili başlıyordu. Artık ondan haber alamayacağımdan emindim. Olağan dışı bir şey olduğu kesindi ama bu her neyse Emir beni dahil etmek istemiyordu. Kızmaktan çok kırgındım aslında. Bir de tabii inanılmaz şaşkındım. Bir defter aldım. Emir'e söyleyemediklerimi oraya yazmaya başladım. Bazen bir paragraf, bazen de sayfalarca yazıyordum. Uzunluğu ne kadar olursa olsun her seferinde neden Emir, neden diye bitiriyordum.
Aradan bir ay geçmişti. Hala toparlanamamıştım. Artık ağlamıyordum ama sürekli ağlama hissiyle dolaşıyordum. Uyuyamıyordum. Telefonuma gelen her mesaja Emir'den mi diye bakıyordum. Onu düşünmemek için kendimi bir şeylerle meşgul etmeye çalışsam da işe yaramıyordu. Vücudumun her parçası onu özlemişti. Ellerim ona dokunmak istiyordu. Dudaklarım onu öpmek istiyordu. Başım onun omzuna yaslanmak istiyordu. Kulağım onu duymak istiyordu. Ve tabii en çok da gözlerim. Gözlerim onu görmek istiyordu. Beni istemese bile o hala benim her şeyimdi. Artık dayanamayacağım bir noktaya gelmiştim. Emir'i görmem gerekiyordu. Uzaktan da olsa onu görmeye ihtiyacım vardı. Bu kararı verdiğimde sabaha zor ettim. Başıma bir şapka geçirdim. En büyük güneş gözlüklerimi takıp kendimce kılık değiştirdim. Emirlerin evi bizim oturduğumuz yere çok uzaktı. Birkaç otobüs değiştirdikten sonra ulaştım. Böyle bir heyecan olamaz. Kalbim yerinden çıkacak gibi atıyordu. Evlerinin karşısında bir kafe var. Birkaç kez birlikte gitmiştik. Oraya girip bir masaya oturdum. Gözlerimi apartmanın kapısına dikmiş bekliyordum. Saatler geçti. Apartmana sürekli birileri girip çıkıyordu. Ama ne Emir'i ne de ailesinden birilerini görebilmiştim. Hayal kırıklığı içerisinde hesabı ödedim. Yapacak bir şey yoktu. Ertesi gün tekrar gelecektim. Otobüs durağına doğru yürürken ağlıyordum. Çok çaresizdim. O sırada telefonum çalmaya başladı. Elbette konuşacak durumda değildim. Hiç bakmadım. Durağa yaklaştığımda telefonum yine çalmaya başladı. Bu kez çıkarıp baktım. Emir. Emir arıyordu. Panikle açtım. Biraz yavaş yürür müsün? Sana yetişemiyorum, dedi. Arkama dönüp baktığımda onu gördüm. Başında şapka, yüzünde ise maske vardı. Yakınlardaki bir parka gittik. Ağaçların arasında bir bank bulup oturduk. Elini alıp dudaklarıma götürdüm. Öyle zayıflamıştı ki incelmiş parmaklarını öperken gözlerim doldu. Ağlamamak için kendimi zor tuttum. Bana söylemeliydin dedim. Öleceğimi mi? Diye cevap verdi. İçimde bir şeyler koptu ama ağlamamaya kararlıydım. Neden şapka takıyorsun dedim. Emir sinirle şapkasını çıkardı. Çünkü kemoterapiden saçlarım döküldü. Uzandım. Saçsız kafasını okşadım. Ben de kemoterapiden olduğunu tahmin etmiştim zaten. Peki tedavi olduğun halde neden öleceğini düşünüyorsun? Gülümsedi. Yine de ölebilirim diye cevap verdi. Uzanıp kafasını öptüm. Gözlerimi gözlerine diktim. Hayır, yine de ölmeyeceksin dedim. Ertesi gün hastaneye beraber gittik. Kemoterapinin damardan verilen bir ilaç olduğunu o gün öğrendim. Emir mide kanseriydi. Tam da yıl dönümümüzü kutlayacağımız günün sabahında yoğun bir kanama olmuş. Apar topar hastaneye gitmişler. Belirtiler çok açık olduğu için daha ilk muayenede kanser teşhisi konmuş. O ruh haline rağmen yine de akşam pizzacıya benim yanıma gelmiş. O gece eve döndüğünde çok ağlamış.
Duru'nun hayatını mahvetmeye hakkım yok. Ömrünün sonuna kadar benim yasımı tutacak diye düşünmüş. Nihayetinde en doğrusunun benden ayrılmak olduğuna karar vermiş. Ben karşı çıkmayayım diye de hasta olduğunu saklamış. Bu aslında tam da Emir'den beklenecek incelikte bir davranış. Ancak maalesef sebebin bu olabileceği aklımın köşesinden bile geçmemişti. Emir şu an iki haftada bir kemoterapi alıyor. Hastaneye birlikte gidiyoruz. Kolay bir tedavi değil ama iyileşmesi için bunların yapılması gerekiyor. Emir iyileşecek. Bundan yana hiç şüphem yok. İyileşecek ve artık yıl dönümlerimizde hem beraberliğimizi hem de kanseri yenmesini kutlayacağız. Hikayemi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Benim anlattığım gibi insan hikayeleri ilginizi çekiyorsa bu kanala abone olabilirsiniz. Siz de kendi hikayenizi göndermek isterseniz açıklama